Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynayacağız. PUBG Mobile'de bugün bir el ya da iki el arena atacağız arkadaşlar. Şunu 3'e çekelim arkadaşlar. 6'da atarım da zorluyor ya.
First point for the red team. Cover me.
Hadi göster.
Clear. Reloading.
Abi yere yatıp kayıp kayıp duruyor ya. Lan bizim takımın 3 kilo var, 2 kilo bende zaten. Herkes sağda abi ya. Bizimkiler de hep solda.
Dead.
2 kişi 3 kişi domalıyor ya. Bir dakika.
Nice shot.
Sen de bir gittin. Abi. Bir mermi değmedi ya. M200 sıkıyoruz abi.
Target down.
Abi ya.
Reloading.
Beleşkil bir mermi vurdum, öldü adam.
Cover me. No mercy.
Havada öldürdüm.
Reloading.
Hadi.
Cover me.
Bir dakika abi.
The blue team is in the lead.
Ah, mermi bitti. Mermi bitti. Şu hasara bakar mısınız ya? Bir de M4'te lazer deneyelim arkadaşlar.
Target down!
Güzel gidiyor. Bir dakika. Şu adama çok vurdum be. Hay mermini ben. Ben senin var ya. Abi duvar arkası öldürüyor. Ben duvarın arkasına geçiyorum, adam sıkmaya başlıyor.
Enemy down! Reloading!
Seni gösterme. Abi bu M24 oynayan kim ki ya? Lan dur dur dur, elim kaydı, elim kaydı.
Kill!
Skill var. Abi.
Clear!
Abi onlara da çok vurdum be. 10 kilimiz var. 33 kill var bizde de zaten. Bu el büyük bir ihtimalle alırız.
Kill!
Hadi lan göster.
Reloading!
Aynen senin.
Great. You're about to win.
Abi mermi olsa onu da alacağım.
Win!
Ah, ah, ah. Tamam, o 2 numarayı öldürür. Çok vurdum be.
Blue team victory.
Helal be.
Cover me!
14 kilo var. Benim de 13 kilim var abi. Hemen çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi seyirler arkadaşlar.